Ee, biz Güllü ablanın öldüğünü duyduk. Eşim Uyan Ferdi işte Güllü abla ölmüş dedi. Biz hazırlık yapmaya başladık. Abdest aldık, namaza gidecektik. Ee, yolda giderken Güllü ablanın bana söylediği sözler aklıma geldi. Bana bir şey olursa oğlumdan ve kızımdan bir sözleri. Ee, tam e, yaklaşmışken cenaze yerine arabayı durdurmasını söyledim şoföre. Kahvaltı için bir yere girdik. Abi gitmiyor muyuz dedi. Gitmiyoruz dedim. Niye abi dedi. Bunlar dedim katil dedim. Biz katillerle aynı safta namaz kılmayacağız dedim. Nitekim öyle oldu. Biz geri döndük. Geldiğimde e, oğlunun ve işte asistanın açıklamaları için televizyona bağlandım. Bunun bir cinayet olduğunu söyledim. Tabii Türk halkının yüzde yetmişi inanırken yüzde otuzu deli mi bu ne diye de sormuştur kendi kendine. Ama görüyorsunuz ki geldiğimiz nokta bu. Ee, ben hala yine ısrarla söylüyorum ki Tuğyan ve Sultan ve bu işin içerisinde Çiğdem ve yine ee, Tuğberk Bey, Tuğberk Bey, Tuğberk Bey'in nişanlısı hepsi bu işin içindedir. Burada en az on kişi bu işin içindedir. Bu işi planlamıştır. Bu işi biliyordur. Hepsinin şiddetle kınıyoruz ve hepsinin ceza almasını istiyoruz Türk halkı olarak. Ee, bu konuda Türk halkı arkamızda çok durdu. Ee, emniyetimize teşekkür etmek istiyoruz. Savcılığımıza teşekkür etmek istiyoruz. Çok ilgilendiler. Allah onlardan razı olsun. Ee, Tuğyan Hanım'ın psikolojik sorunları var arkadaşlar. Gerçekten yasaklı madde kullanan, şiddet eğilimi olan, çocuğunu döven, e, insanlara şiddet uygulayan ve her şeye eğilimli bir kadın olduğunu defalarca kez söylemiştik. E, gördük ki dün en son cinayet suçlusu olarak alındı. Bu kadın bir katil. Bunun pırlanta kadar masum olduğunu düşünüyordunuz. Geldiğimiz nokta burası. Siz hala bunun pırlanta olduğunu düşünüyor musunuz? Bu kadını kimse savunmasın. Bu kadın en yüksek cezayı alması lazım. Bir anneyi öldürdü. Bir annenin parçalanarak ölmesini sağladı. Ee, e, birçok şahit dosyada var. Şahitlerin hepsi annesini öldürmek için kiralık katil aradığını söylüyor. E, ses kayıtları var, itiraf videoları var. Artık Tuğyan Hanım'ın serbest bırakı, bırakılacağını düşünmüyorum. E, bence artık müebbet cezası alacağını düşünüyorum. Bize tehditler geldi. Aracı, aracımdan takip cihazı çıktı. Tehditlere aldırış etmedik. Ee, biz bu konuya ve bu davaya inanıyorduk. Bu bir kadın cinayetidir. Ee, Güllü abla halka mal olmuş bir insandı. Biz ağladık, Türkiye halkı ağladı. Eminim ki bunu ailesinden fazla sahip çıktığımızı düşünüyorum. Ee, elimizden geleni yaptık. Bu saat itibariyle olay yargıda. Yargıda en doğru kararı vereceğini düşünüyoruz.
Herkes tamam mı? Buyurun.
Ömer abi. Ömer abi gel. Gel. Havada mısın? Havaya istiyorum. Niye düştün havadan? Bekleyin ne olur bekleyin.
Geri geri çıkıyorsun, tam yukarı.
Aç, aç. Bir açın, bir Ben birazcık pencereden. Tamam bir dakika durun, durun. Ne olur. Lütfen aç. Durun. Durun. Nerede bu? Nerede? Durun, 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 ne olur durun. Gel, gel. Durun. Cinayeti siz mi işlediniz? Hayır. Siz mi işlediniz cinayeti?
Al al.
Üzerinizde bütün şüpheler.
Hızlı hızlı hızlı.
Gerçekler çıkacak ortaya.
Hızlı hızlı hızlı.
Müdürüm giriş yaptılar.
Evet, şu anda geldiler. Evet, şu anda Geldiler. Geldiler şu anda arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ben doktor alıp geliyorum. Evet, şu an geldiler. Evet, şu anda polis ekipleri bir koridor oluşturdu arkadaşlar. Şu anda çıkacak ama telefonda kapandı. Şu an arkadaşlar içeride çıkacaklar, koridor oluşturdular. Çık. Ne oldu? Ay şarjım iki, yani çıkarsa kapatacağım yayını arkadaşlar.
Ben bir kara biberim, buralarda keserim. Çok konuşma kaynana, aklını sen gelir. Ben bir sarı biberim, Basra'da keserim. Çok konuşma evladım, aklını alır gelir. Sevmek, sevmek, sevmek. Kalbimi sevgi. Ah, sevmek, sevmek. İşte böyle bir şey sevmek. Ellerim kadehte, gözüm kapıda.